Keşke götürülebilse de götürsem, sadece yani böyle falan hareket ettirebiliyorum.
Tabii tabii, yok gidemezsin de yani. Hani oradaki kamuoyu ne durumda?
Ya oranın nabzı.
Orası ne durumda yani?
Tamam, bir bilgi alayım mı telefondan arayıp?
Bir bilgi alsana telefonundan, merak ettim.
Tamam.
Ya desin ki yani biz burada ekip olarak izliyoruz ve bizim düşüncemiz bizce bu veya hata yaptım veya doğru yaptım.
Kamuoyuna tamam. Tamam, Reçkol'ü arıyorum. Şöyle numarasını göstermeden elimde tutayım.
Gösterme aman sakın.
Merhaba Reçkol. Telefon şeyi kullandık. Duydun zaten. Evet, karıştı işler diyor. Roma diyor. Sence Nami konusunda ne diyordunuz? Hı hı.
Bize gelmiyor ses ha.
Nasıl gelmiyor?
Vallahi duyamıyoruz.
Nereden duyuyorsun ki? Şu an duyuyor musun?
Ha oradan duyuluyor evet.
Buradan mı? Oha, ben buradan mı yapmışım?
Evet evet.
Tamam Reçkol, ne demiştin az önce?
Tam yarı yarıya.
Ha, Nami ve Ahsen arasında.
Evet, tam
Şu an ne düşünüyor? Nami'nin ne olduğunu düşünüyor.
Şu an ne düşünüyorsun sen?
Gelmiyor. Duyamıyoruz.
Başta Nami'yi seçmişti. Diyor ki baştaki seçimim doğru mu yanlış mı emin değilim diyor şu an. Peki diğer kişilerden kaç oy var şu anda Nami'ye? Kaç oy var Ahsen'e?
Biz duyamıyoruz ha konuşmayı.
Şu an valla şu an iki kişiyi
çalışıyorum.
sadece Reçkol ve bir kişi daha Nami'ye oy veriyor. Geriye kalan herkes Ahsen demiş. Love diye.
Öyle mi?
Evet, Reçkol Nami'yi seçti ama.
Vay be. Tamam. O zaman
Başka sorun var mı? Sen duyabiliyor musun şu an?
ben duyamıyorum.
Reçkol konuşsana bir 1 2 3 5.
Alo.
Çok az geliyor yani. Mikrofon nerede senin anlayamadım. Gösterme telefonu da.
Ben de anlamadım. Tamam. Başka sorun var mı Çağrı?
Başka sorum yok. Vallahi yani görüşürüz. Keyifli izleme. Şimdi belli oluyor zaten.
Tamamdır. Şimdi belli oluyor. Hadi bakalım. Tamam, hadi bay.
İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Eyvallah sağ olasın.
İyi.